Hadi bakalım, açalım fincanımızı. Bakalım kimlerin enerjisi buraya gelmiş. Bugün kimler kendini burada hissedecek? Şöyle açalım. Hepinizin günü güzel olsun. İşleriniz rast gelsin. Oo. Oy oy oy, galiba planlarınız yine karıştı. Tam her şey böyle yolunda, aman da ben bunu ayarladım, işte üç gün sonra şunu yaparım, beş gün sonra bunu yaparım dediğinizde sanki böyle işinize çomak sokan birisi var. Ee, aynı ortamdasınız, aynı yerdesiniz ama birbirinizin planından ya da sizi, yani sizin bir işinizin olmasından faydalanan birisi var. Aslında bir aktivitede sizin de olmanız gerekiyor ama sizin yokluğunuzun, olmayışınızın fırsatı kullanıyor gibi öyle bir zamana denk getiriliyor. Mesela birlikte iş yapmayı sevmeyen birisidir. Ee, önceden böyle halılar yıkardık. Aman betonlara böyle sererdik halıları, foşur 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 yıkardık. Mesela şimdi o yapılacak, orada siz olmak istiyorsunuz ya. Siz yokken yapmak isteyen başka bir var. Hani siz yokken bir bakmışsınız, aa, o iş yapılıyor ya da işte yapılmaya başlanmış ya da yapılmış bitmiş gibi bir şeyler. Tabii şimdi öyle halı yıkamak benim aklıma öyle geliverdi şimdi. Öyle sanki bu şuradaki bir o şeyi öyle hissettim. Benim bilemediğim, tahmin edemediğim bir şey olabilir. Sizin bir seyahat planınız vardır. Partneriniz misafir çağırmıştır mesela. Hem de o gideceğiniz yerdeki insanları çağırmıştır. <laughs> Bir seyahat planınız vardır da sizin gideceğiniz şehirden insanlar çağırmış olabilir. E, e, hatta evde tadilata bile başlamıştır. Hani nasıl olsa bu gidiyor, ben bunu hallederim yapabilir. E, onun gibi bir şey. Sizin de olmanız gereken bir şey de biraz böyle sizin yokluğunuzdan. Ee, yok değil, öyle değil. Hani böyle sizin çenenizden ya da böyle sizin rahatsız edici tavrınızdan değil. Onun yalnız e, bazı şeyleri tek başına yapmayı sevdiği için bunlar. Onun için çok fazla kafanıza takmayın. Ya da ne kadar takarsınız onu bilemeyeceğim. Kariyerinizde güzel gelişmeler var. Eğer işiniz yoksa, geçici bile olsa, günü kurtarmak için bile olsa bir fırsat çıkabilir. Evet, günü kurtarmak için işte şurada bir iki ay çalışayım. Mesela işte birkaç ay sonra okulunuz tatile girmiştir. Okul tatilinde bir yerde çalışıyorsunuzdur. Geçicidir o iş. Biraz şöyle bir iki ay maaş alayım ya da haftalık alayım ya da günlük alayım, bilemiyorum. Günü kurtarayım. Kimseye yük olmayayım modundasınızdır. Öyle fırsatlarınız var önünüzde ya da geçici diye başladığınız bir işe devam edebilirsiniz.
Geçici diye başlamışsınızdır ama o iş pekişmiştir. Belki okulunuz bitmeden bile, okulunuz bitmeden bile bu işte kalıcı olabilirsiniz. Hem okuyup hem çalışabilirsiniz. Öyle bir şey sanki, bakın güzel de biraz uzun sürecek, güzel, kalıcı bir iş gibi görünüyor bu. Üstelik de kazançlı. Siz burada kendinizi göstermiş gibisiniz. Yakınınızdan, çok yakınınız olan birinden bir bebek haberi alabilirsiniz. Çok yakınınız. Bu o kadar güzel bir müjde veriyor ki size bakın. Bir bebek haberi, bir hamilelik haberi gelecek size. Çok güzel de bir müjde veriyor. Böyle su gibi akmış hanenize bu müjde. Zor bir hamilelik mesela ama e, böyle hani çok istenen bir bebek, e, zor hamile kalınmış gibi, belki böyle bir tüp bebek gibi, belki tedaviyle. Fakat bu müjde çok güzel, bakın su gibi akmış sizin hanenize. Çok da güçlü biri de var burada. Bakın çok güçlü biri var. Böyle kendini hani e, e, nasıl biliyor musunuz? Böyle aslan gibi hisseden biri var, böyle kendisini çok güçlü birisi var. Ondan da güzel bir haber geliyor size. Çifte mutluluk, çifte müjde geliyor. Sil baştan başladığınız bir şeyler yoluna girmiş. Mesela yeni bir evliliğe başlamışsınızdır. Bir şeyleri bitirmişsinizdir. Bir evlilik vardır, bitirmişsinizdir. Kötü gitmiştir. Kötü giden evlilikler tek taraflı değildir. İki taraflıdır o evlilikler. Yani belki kötülüğe önce birisi ya da böyle geçimsizliğe önce birisi başlar ama sonra iki taraflı devam eder. Ve böyle bir işkenceyi de çekmeye gerek yok. Ee, bir evliliği bitirmiş, yeni bir evliliğe başlamışsınızdır. Zaman geçmiştir aradan. Belki böyle bir işiniz bitmiştir, bir iş yeriyle anlaşmanız bitmiştir, başka bir işe başlamışsınızdır. Sil baştan başladığınız bir şey. Şu aydınlığa bakar mısınız? Böyle e, her taraftan rahatlık geliyor. Geliriniz artıyor sizin, itibarınız artıyor. Yeni başladığınız burada böyle geçmişe bakmadan önünüze bakarak yürüdüğünüzde çok güzel bir ilerleme, güzel şeyler var. Bir radyo var şurada. Evet, bir radyo var. Sanki bir radyoya benzettim ben. Geçmişten haberler alabilirsiniz böyle. Geçmişten haberler gelir. Dikkate almanız gereken mesajlar karşınıza çıkabilir. Ama geçmişten, ama yaşadığınız andan böyle birileri size mesaj vermeye çalışabilir. Yüzünüze böyle direkt bazı şeyleri söyleyemezler de ima etmeye çalışabilirler. Ya da etrafınızda gerekli ilgiyi göstermiyorsunuzdur. Bazı insanlar vardır. Onlara böyle biraz ilgi göstermeniz gerekebilir. Evet, bu radyo, radyo her şeyi söyler biliyorsunuz. Her telden çalar bu radyo.
Birileriyle yolunuz kesişecek sizin. Hiç böyle tahmin etmediğiniz birileriyle. Belki böyle birisi anlatırken hiç ilginizi çekmeyecek. O kişi sizin e, yani yanınızda, yörenizde olacak bir kişi değil gibi, sanki öyle gibi görünüyor. Fakat onunla yolunuz kesişmiş sizin. Bakın onunla yolunuz kesilmiş, kesişmiş ve bir müddette birlikte yürüyeceksiniz. Belki birlikte bir iş yapacaksınız. Kim bilir. Bir lokanta işletiyorsunuzdur. Ee, sizin bir e, çeşit yemeğinizi en güzel o yapıyordur mesela. Bu kişi çok konuşuyor olabilir. Çok böyle e, her şeyin içinde olabilir ya da böyle bir şey vardır bunun, size itici gelen bir şey vardır ama onunla birlikte bu yolu biraz yürüyeceksiniz siz ve güzel yürüyeceksiniz. Güzel de anlaşacak gibisiniz. Ön yargılar bir tarafa atılacak gibi görünüyor. Yeni bir ortama girmişsiniz. Ya da yeni bir ortama giriyorsunuz. Bir mahalle, yeni taşındığınız bir bina, yeni bir iş yeri. Yani burada birdenbire insanlara güvenmek ya da böyle birden samimi olma modunda olabilirsiniz. Fakat bu bir hayal kırıklığı yapabilir. Dikkatli ve temkinli olmakta fayda var. Belki de böyle aradığınızı bulamıyorsunuz. Bazı şeyleri zamana bırakmalısınız. Böyle mesela bir mahalleden, bir yerden ayrıldınız, gittiniz. Başka bir yerde ayrıldığınız mahallenin samimiyetini ya da ayrıldığınız binadaki komşuluğu, ayrıldığınız iş yerindeki selamlaşmayı ve huzuru bulamayabilirsiniz. Bir müddet böyle bir zamana bırakın. Ee, belki de bundan sonra hayat böyle devam edecek, böyle gidecek. Ee, işte yani bazı şeylerde sabırlı olmakta fayda var. Madem ki bu değişiklik yaşandı, bazı şeylerde sabırlı olmakta fayda var. Bir anahtar almışsınız elinize. Bir anahtar almışsınız da şuradaki bebek haberi böyle, bu, bu bebek haberi gelecek size. Bu niye tekrar böyle bir, bir şey, o bana bir şey hissettirdi çok. E, yani bir şey böyle kafamın bir yerinde kaldı o benim de. Onu çok e, yorumlayamıyorum. E, ben de yani yani işte bu fincan bana ne hissettirirse o. Bir anahtar almışsınız elinize. Bazı sırlar önünüze çıkıyor olabilir. Bazı sırlar önünüze çıkacaktır. Ya da böyle çok yeni fırsatlara kapılar açacaksınız siz. Arkasında ne olduğunu bilmediğiniz sürprizlere, sürprizlere kapılar açacaksınız. Cesaret edeceksiniz, risk alacaksınız. Anahtarla açılan kapının arkasında ne olduğunu çok bilemeyiz. Evet, ne olduğunu çok bilemeyiz. Besmele ile açtık kapıyı. Ne kapısı olursa olsun karşımıza güzel şeyler çıksın inşallah. İnşallah güzel şeyler çıksın.
Evet, sizin birileriyle yollarınız kesişiyor. Gerçekten bu yollar kesişiyor yani bakın. Bu böyle güzel ama güzel yolunda giden şeyler bunlar. Belki oraya kadar, yani birileriyle birleşene kadar, bir iş yapana kadar böyle işiniz biraz zor gitmiş gibi ama ondan sonrası kolaylaşmış. Belki yardım alarak, belki de böyle e, bir iş yeriniz varsa bir eleman alarak, bir şey yaparak siz bu yolu birleştirdiğiniz zaman, bu yol kesiştiği zaman güzele gidiyor. Bereketli ve kazançlı. Hmm, hayal kurmayı daha çok gerçekleri göz önüne alarak yapmaya başlamışsınız. Hayal kuruyorsunuz, çok güzel de hayaller kuruyorsunuz. Çok güzel hayaller kuruyorsunuz. Ama böyle gerçekleri daha çok göz önüne alıyorsunuz. Sanki böyle e, biraz daha olurun hayalini kuruyorsunuz. Bilmem şu kadar e, param olsun, bilmem efendim şu kadar maaşım olsun. Öyle değil de daha böyle olurun, daha iyiye giderse ne kadar iyiye gidebileceğini siz tahmin edebiliyorsunuz. Öyle hayal kuruyorsunuz. Ha şey, böyle bir Hıdrellez ritüelinde bir dut ağacının dibindeydik. Çocuklarım benim, oğlum, işte kardeşim falan bir şey yapıyorlar. Dut yaprağı topluyor, topluyorlar. Dedim ki ne bu? Her yaprağa bir rakam söyleyerek dediler. Her yaprağa bir rakam söyleyerek beş tane yaprak koparacaksın. Ben de böyle beş bin, beş bin, beş bin diyerek beş tane yaprak kopardım. Çok güldüler bana. Efendim onlar işte milyonlar söylemişler bilmem ne. Sonra dedim ki ama benim beş binler geldi. <laughs> Onların milyonlar hala gelecek. Yani bir dut yaprağı nasıl tamamlasın onu? <laughs> Hayal kurarken de gerçekçi olmak lazım. Ha benim bana o beş bin lira zaten gelirdi, maaşım vardı. <laughs> Ama onların milyonları onu tamamlayamadılar. Çünkü onlar gerçek hayal kurmadılar. Sadece hayal kurdular. Ee, küçük kısmetleriniz var. Güzel böyle. Ama ama sizde eksik biri var. Ya da siz birine eksiksiniz. Bunlar e, yaşayanların eksikliği. Belki bir anne eksikliği. Belki böyle bir babanın eksikliği. Başınızı okşayan bir babanın eksikliği. Belki de bu anne, baba, evlat sizsiniz. Lütfen bunu bir dikkate alın. Bu eksiklikleri kimse kapatamaz. Yaşıyorsa annemiz, babamız, evladımız yaşıyorsa, dünyadaysa bunların eksikliğini kimse kapatamaz. Ama bir eksiklik var. Bu eksikliği yaşayan birisi var.
Belki böyle annesinin bir şefkatini eksik görüyor. Belki babasının bir sohbetini. Üst üste yığılınca da çok olur bunlar. Belki bir evladın anne demesini, baba demesini. Bunlar dünyadayken zor. <laughs> Bir eksik var. Bunu bir dikkate alın. Eğer bu eksiklik sizin tarafınızdansa gidermek için de bir çaba sarf edin. Ay burası çok hüzünlü oldu. Ben tabağa geçiyorum. Hadi bakalım şöyle tabağımıza bir geçelim. Birini şımartmanız gerekiyor. Evet, birini şımartmanız gerekecek. Ay siz şımartın. Vallahi de şımartın. Sevdiğiniz biri ise şımartın. Çocuğunuzsa şımartın. Anne babanızsa şımartın. Bazen arkadaşınızı şımartın. Siz bir kere şımartsanız beş tane mutluluk göreceksiniz. Yani ilgi göstermeniz gereken biri var. Ya da kendinizi düşünün. Böyle size böyle bir güzel sözle, bir davranışla, bir şeyle bir kere böyle bir şımartsalar, efendim o karşı tarafa nasıl yansıyacak? Mutlaka çok güzel, çok mutlu yansıyacak. Bir çiçeğiniz açmış sizin. Aman güzel bir mutluluk, güzel bir haber var. Size, size böyle çok neşeli, sevimli bir misafir geliyor hanenize. Nasıl? Ee, biraz tombul, ondan sonra saçlarını geriye taramış. Ee, böyle dili tatlı bunun. Hani bir gelecek böyle evinizde, hanenizde bir cıvıldayacak, bir cıvıldayacak bu. Ondan sonra gidecek ama geldiği zaman da belki de böyle çok zor ve dar bir zamanınızda gelecek. Belki de böyle pat diye sürpriz yapacak. Ama geldiği zaman da böyle evinize neşe dolacak. Güzel bir şey olacak. Bundan siz mutlu olacaksınız. Beklediğiniz güzel bir sağlık haberi var sizin. Bir sağlık haberi bekliyorsunuz. Mesela bir tedavi oluyordur bir yakınınız. Ee, bir tahlil sonucu bekliyorsunuzdur. Belki işte bir film sonucu, bir şey sonucu bekliyorsunuzdur. Oradan güzel, olumlu haber geliyor. Belki de siz bir nakil bekliyorsunuz. Ummadığınız zamanda oradan güzel bir haber geliyor. Bu arada şurada evet su, su, su içmelisiniz. Su içmelisiniz. Lütfen suyu ihmal etmeyin. Hatta şimdi bu videoyu dinlerken bile bir durdurun, gidin bir bardak su alın. Yudum yudum video bitene kadar suyunuzu için. Ee, bir sağlık haberi geliyor, güzel bir haber geliyor, güzel bir müjde geliyor, müjdeli bir haber bu. Çetrefilli giden bir işiniz varmış. Çetrefilli böyle. Belki böyle avukat da dahil olan bir işiniz.
Ee, bunu nasıl yönlendirebilirim, nasıl yaparım? İşte tek başınıza yapmıyorsunuz bunu. Dedim ya, böyle bir avukat, belki bir danışman, bir şey, birisi dahil bu işe. Ama bu yola girmiş. Yola girmiş fakat şöyle girmiş. Eğer üç tane mesele varsa bu olayda bunun iki tanesi bir, bir kenara bırakılmış. Önce bir tanesi çözülmeye gitmiş. Üç meseleden bir tanesi çözülmeye gitmiş ve o yola girmiş. Hiç olmazsa birisi hallediliyor, diğer ikisi belki şimdilik bırakılıyor, belki de zamana yayılmış. Bir karga var. Sizin etrafınızda boş konuşan birisi var. Boş konuşuyor ama çok da bir şey yapamıyor size. Bakın şurada, şurada bir karga, fakat şöyle bakınca da bir tilki. Bakın şöyle bakınca da bir tilki. Ama şurada da bir karga. Boş konuşan kurnaz birisi diyelim. Ee, tilkinin kurnazlığı da aklındandır gerçi de. Kurnaz birisi fakat size çok zararı olamayacak. Yani biraz rahatsız edecek olabilir ya da böyle bir başınızı şişirecek olabilir. Çok fazla dikkate almayın. Bakın bunun aydınlık var iki tarafında da. İki tarafında da aydınlık var. Güzel. Ee, yani bir size çok öyle bir şey dokunmayacak bunun. Boş konuşacak, kendi kendine konuşacak belki. Kendi kendince kur-, kurnazlıklar yapacak ama siz yolunuzu almışsınız zaten. Bakın şöyle bir cami minaresi var. Bir duanız kabul olacak. İnşallah böyle dua etmekten hiç geri kalmayın. Bir cami minaresi var. Caminin yanında sizin bir mülkünüz var. Belki iş yeriniz var, belki eviniz var. Bereketli kazançları var. Camiden dolayı değil, adres olarak söylüyorum. Caminin yakınlarında sizin bir iş yeriniz ya da bir mülkünüz var ve bunun çok bereketli, güzel evse huzurlu, iş yeri ise bereketli zamanları var. Bunun çok buna bu bereket gelecek iş yerine de. Bakın çok net bir minare bu. Siz dua etmekten geri kalmayın. Yani şöyle bir etrafınıza bakın. Eviniz, iş yeriniz nerede? Hemen camiye yakın mı? Çok yakın çünkü benim söylediğim çok yakın. Camiye çok yakın bir yerde. Evet, dua da edin. Dualarınız eksik olmasın. İnşallah hayırlı dualarımızı da Cenab-ı Allah kabul etsin. Biz ondan istiyoruz. Biz ondan istediğimize göre o bize verir. Büyük bir deniz anası var. Deniz anası böyle şeffaftır, saydamdır. Demek ki böyle Birçok şey gizli kalmayacak. E, deniz anasına da zarar vermezseniz eğer birçok şey gizli kalmayacak ama çok da kurcalamaya gerek yok. E, deniz anasına zarar vermezseniz, dokunmazsanız, alıp da sırtınıza atmazsanız deniz anası size zehrini akıtmaz. Evet, bazı şeyler saydam, görüyoruz, sırları biliyoruz ama biz bu sırlar ortaya çıksın da aman da yayılsın diye uğraşmıyoruz. Ne yapıyoruz? Sessizce, deniz anası gibi sessizce bazı yerlerden ayrılıyoruz. Ha, birilerine zarar veriyorsa tabii ki o tür şeyler ifşa edilir ya da şikayet edilir, bir şey yapılır. Ama sadece birinin ayıbı, birinin efendim çok duyulmaması gereken bir şeyi, bir sırrı, bunu yaymaya, etrafa böyle anlatmaya hiç gerek yok. Orada sessizce görünmeyen bir deniz anası olmakta fayda var. Bir kenara ayrılıvermekte fayda var. Evet. Annem der ki siz başkasının ayıbını açarsanız bir gün gelir bir başkası da sizin veya bir akrabanızın, bir sizin çocuğunuzun ayıbını açar. Bir başkası. Yani ayıbını açtığınız kişi değil ama bir başka yerden size o zarar gelir. Onun için kimsenin ayıbını açmayın. Tabii ki topluma, insanlara zarar veren şeyleri şikayet ederek bunlar bir ayıp açmak değil, bu bir toplum kuralı. Şimdilik bu kadar olsun. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Evet, beklediğiniz bir bebek haberi varsa lütfen gelsin. Daha güzel nasıl olabilir? Kazancınız çok olsun. Daha güzel nasıl olabilir? Sağlıkta istediğimiz en güzel şeyler bizlerin olsun. Sizleri şimdilik seviyorum. Hayır, sizleri hep seviyorum. <laughs> Şimdilik hoşça kalın diyecektim. Sizleri hep seviyorum. Her zaman seviyorum. Her zaman başımın üstünde yeriniz var. Hoşça kalın.